Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu termometreler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise sevgili arkadaşlar 9. sınıf fizik ders kitabımızın okullarda okutulan 218. sayfasında yer alan ikinci alıştırma testi. Arkadaşlar daha önce ilkini de çözdük. Artık yeni bir ünitedeyiz. 4. ünite enerji. Tamamını çözüyorum arkadaşlar kitabın. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bunlar, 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 bunlar hepsi de var. Şu notları oku. Fazla uzun etmeyeyim. Bunlar işine yarayacaktır. Aynı zamanda kanalımda Nisan 2015 itibariyle olan oynatma listeleri, eskiden 9. sınıf konusu ısı ve sıcaklık yine ilginizi çeker. Onlara da bakın. Tabi diğerleri de. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Çok ince eleyip sık dokuduğum bir soru oldu arkadaşlar. Kısacık bir test ama konuşalım beraber. Tartışınız diyor sonuçta. Aşağıda verilen görsellerde ortamlarda sıcaklık ölçümü için hangi tür termometrenin tercih edilmesi gerektiğini tartışınız. Tartışma bulgularınızla görselin altına verilen tabloyu doldurunuz. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 görüyorum. Ne görüyorum? Çok yüksek sıcaklık, endüstride çalışan bir vatandaş. Muhtemelen kutup bölgelerinde yürüyen, yürüyüşe çıkmış, canı sıkkın bir vatandaş öyle yürüyüşe çıkmış. 3 numarada ben bir fırın görüyorum. Değil mi? Fırın. Aynı zamanda bir oda burası. Mutfak değil mi arkadaşlar? Bir oda. Burada da arkadaşlar bir hastane ünitesi. Hem oda görüyorum. Küvez görüyorum değil mi arkadaşlar? Küvez var. Burada bir ölçüm yapabilirim. Yani bir hastane diyebilirim. Yani hassas bir ölçüm var burada. Güzel. Şimdi ölçüm yapılacak ortamın sıcaklığı, yüksek sıcaklık. Arkadaşlar yüksek sıcaklığı nerede görüyorum? 1 numara zaten gözümüze sokmuş. 1 numara var. Ben bir de ne yaptım? 3 numarayı da koydum. Neden koydum? Çünkü burada bir fırın var. İşte inceleyip sık dokuduğum şey bu. 1 ve 3'ü koydum. Oda sıcaklığı dediğimizde arkadaşlar şimdi 3 numarada yine bir oda. Bu odanın sıcaklığını da merak edebilirim. 3 numarayı koydum. Aynı zamanda burası da bir oda değil mi? Küvez bir odada duruyor. Bu odanın sıcaklığını da ölçmek isteyebilirim. 4 numarayı da buraya koydum. Düşük sıcaklık dediğimizde sevgili arkadaşlar hop 2 numara avaz avaz bağırıyor. 2 numara tek başına burayı doldurdu. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi seçeceğimiz termometreleri konusunda tartışalım, bir konuşalım beraberce. Tartışacağız, hep benim dediğim olacak çünkü sizin sesinizi duyuyor olamayacağım ama yorumlara yazabilirsiniz tabii ki. Açılır. Arkadaşlar yüksek sıcaklık, bir kere yüksek sıcaklık duyar duymaz hemen aklımıza metal gelecek arkadaşlar. Yüksek sıcaklıkların anahtar kelimesi metal termometrelerdir. Tamam mı? Tamam.
Ama ben tuttum buraya bir de ne yazdım sevgili arkadaşlar? Kızıl ötesi yazdım. Neden yazdım? Çünkü mesela ben bu demirin işte eriyen metal artık neyse onun sıcaklığı ölçmek istiyorum. Ya da burada fırının sıcaklığını, iç sıcaklığını ölçmek istiyorum. İçine termometre koyamam yani değil mi? Gaz, metal bir termometre koyamam. Kendi içinde varsa eyvallah. Ama ne yapıyoruz işte arkadaşlar? Kızıl ötesini kullanıyoruz. Kızıl ötesi içinde ne demiştik sevgili arkadaşlar? Yanına yaklaşılması tehlikeli olan ortamlarda. Yakın gelemediğim için kızıl ötesi de kullanabilirim pekala. Anlaştık. Güzel. İçimiz rahat mı? Rahat hocam. Bak tehlikeden bile kurtulduk. Şimdi oda sıcaklığına geldiğimde 3 ve 4'ü aldım ya. Şimdi burada bayağı bir kasacağım. Neden kasacağım? Şey için oda sıcaklığını ölçeceğim. Arkadaşlar oda sıcaklığını ölçeceğim için sıvılı termometre gayet ideal değil mi? Güzel. Anda burası da için. Oda sıcaklığı dedi. Şimdi öğretmenim peki bunları niye yazdın? Arkadaşlar burada tabii ben kendimi, hayal gücümü durduramadım. Şurayı şöyle işaretleyeyim. Bunları da niye yazdığımı sana söyleyeyim. Çünkü ben 4 numaraya baktığımda, bak 4 numaraya baktığımda bir de küvez görüyorum. Burada arkadaşlar şimdi hassas ölçüm yapacağız değil mi? Bak laboratuvarlarda hassas ölçümlerde, sıcaklık ölçümlerinde gazlı termometre kullanılır. Burada bir bebek var. Bunu ölçeceğim. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar bak dijital ve kızılötesi termometrelerde çok daha hassas ölçümler yapılır ya. Evet, kızılötesinde de hassas ölçüm bebeğin vücut sıcaklığını ölçmek için arkadaşlar hassas ölçüye ihtiyacım olabilir. Kızılötesi ve dijital kullanabilirim. Gazlı buraya çok uymamış ya. Gazlıdan vazgeçtim. Hadi gazlıdan vazgeçelim. Ama kızılötesi ve dijital sevgili arkadaşlar değil mi? Küvezdeki ölçüm için gerekir. Mesela kızıl niye hocam sadece dijital yazmadın kızıl? Arkadaşlar belki bebeğe dokunmadan hani virüs bulaşmasın diye hastalık bulaştırmamak için uzaktan bir ölçüm yapmak isteriz değil mi? O yüzden de tehlikeli arz etmesin diye uzaktan bir ölçüm yapabiliriz. O yüzden de kızılötesini tercih ettim buradan. Geldik sevgili arkadaşlar. Bak gazlıyı buraya almışız. Onun şeyi kalmadı. Düşük sıcaklıkta da sevgili arkadaşlar gazlı düşük, çok düşük. Yani 1 Kelvin'e kadar bile ölçerim diyor. O kadar iddialı. Kutuplarda da sıcaklık çok düşüyor. O yüzden gazlıyı kullanırım. Ama ben bir de sıvılıyı da ihmal etmedim. Neden ihmal etmedim? Bakın sevgili arkadaşlar benim elimde tırıvırı bir tane termometre var. Bu bile eksi 20'yi ölçüyorsa yani burada olsun olsun mesela eksi 30 santigrat derece, eksi 40 santigrat derece olsun ki sıvılı termometrelerle bunu da ölçmek pek hala mümkündür. Ha olur da Eksi 150 derecelere kadar düşeriz. O zaman gazlıya ihtiyaç duyabiliriz yani. Ama bu tabii ki arkadaşlar daha çok endüstriyel sıvı, böyle hidrojen hidrojen olacak ki değil mi? Soğutulan çok endüstriyel yerlerde kullanılıyor olacak yani. Tamam mı? Tamam. Hocam burayı endüstriyel kabul edebilir miyiz? Valla şimdi burası da endüstriyel ama bu kadar yüksek sıcaklığın olduğu bir endüstride çok düşük sıcaklıklarla uğraşıldığını pek zannetmiyorum. Ben de böyle yüksek sıcaklık gerektiren endüstride çalışmış biri olarak. Benim cevaplarım bunlardır arkadaşlar. Siz de arkadaşlarınızla kendi aranızda tartışıp başka başka neticelere ulaşabilirsiniz. Altını da doldurdum. Niye bunları yazdığımın sebeplerini de söylemiş oldum ki dikkat ederseniz 5 türü de yazdık. Metal, sıvılı, gazlı, kızılötesi, dijital. Hiçbiri de açıkta kalmadı. Evet sevgili arkadaşlar, hatırlatmalarımı yapayım. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Burada oynatma listeleri. Şu notları oku. Aynı zamanda bunlar da ayrıca oynatma listeleri. Üniversite sınavına kadar benim kanalı takip edeceksiniz diye umuyorum inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.